İlk olarak papara nokta com üzerinden giriş yapa tıklıyoruz. Karşımıza çıkan menü üzerinde mevcut hesabımızla giriş işlemini gerçekleştiriyoruz. Videonun altına bıraktığım güncel linkten Grandpashabet'e giriyoruz. Profilimizin solunda yer alan para yatırma seçeneğine tıklıyoruz. Önümüze açılan menüden Turbo Papara seçeneğine tıklayarak yatırmak istediğimiz tutarı giriyoruz. Açılan pencereden yatırma işlemine başla butonuna basıyoruz. Karşımıza çıkan ekrandaki bilgileri kaydediyoruz. Sonrasında Papara hesabımıza geri dönüp, para transferinden para göndere tıklayıp hesap numarası ve tutarı girerek işlemimizi tamamlıyoruz.